Selam dostlar, ben Berat. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ee, birinci bölümden speedrun yapacağım. Bu arada Bodrum kart da geçerli çünkü şöyle bölümler göstereyim. bir, iki, ikinci bölümde şu oluyor işte. Bizi hapsediyor. Birinci bölümde ev ve Bodrum kartı geçerli. Şimdi bölüm sıcak. Hemen birden başlayalım. Evet dostlar, başladık şimdi. Şu top alacak da şunu geçecek. Ha doğru, geçmem vardı. Unutmuşum. Aman. Şurada Fata Fat fa, fa ha tamam, Fata Error şeyi var. Girsem mi girmesem mi? Ya girdiğinizde işte şuraya atıyor. Ondan sonra kötü bir ses falan oluyor. Hiç girmeyeceğim. Yani siz girerseniz girin bu arada. Girince de bir şey olmuyor ya. Fata Error sesi geliyor o kadar. Şöyle bir geçecek. Yakala bizi. Hadi bakalım. Bir oyun sesini bir kısak yavaştan. Aman bağırma be. Deli gibi. Ee, bir şimdi bir şey göstereceğim. Sen de var ya tam dışarı çıkacak zamanı buldum var ya. Allah. Ha, arka gidersen çok güzel olur. Ellerinin beni görecek ki. Görmezse görsün. Arkadaşlar şuradan şöyle çıkabiliyorsunuz. Ee, bazıları bunu biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum. Şöyle çöp kutusu koyup e, çıkanlar oluyor. Böyle atlarsınız ve tuşu şöyle yaparsanız geçebiliyorsunuz. Şimdi ana tamam, pardon. Tamam, şuna geçecek. Daha sonra buradaki işi arıyorsunuz. Bunu buraya atıyorsunuz. Korktum lan. Ya ben şuradan geçemiyorum iki saat ya. Lan Allah senin cezanı versin ama. Ha. Şöyle. Tamam. Bur burayı açacağım çünkü geçemiyorum diye tekrar buraya geleceğim. Bunu bir arayayım. Açıldı şu an. Bu ne lan? Attım iyi ki. İyi ki attım. Bu kesin şey izliyor. An Hop. Ay. Dur, gelecek gelecek. Açtım. Bir gitsin. Tamam hadi. Hadi git kız gibi trip at hadi. Yallah hadi. Of. Selam kapı. Of Allah'ım of. Bu gidene kadar yıllar geçecek. Gidici. Tam gidiyor. Ya bu yatak odasına mı gidecek? Nerede lan bu? Gel buraya gelsen sen ben.
Dışarı çıkacak. Allah kahretsin. Şuradan atlayak. Riske girmek istemiyorum. Koş koş. Tamam. Şimdi niye buraya geldin abi derseniz diye şimdi şöyle göstereyim. Anan. Lan. Lan. Oradaymış lan. Korktum. Lan bu bak çalışmıyor mu? Heh, tamam. Buradan kırmızı anahtarı kolayca alabiliyorsunuz. Diğer şeylerle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Daha sonra ama şu kutuyu alarak da bunu oyalamam lazım. Oyalamıyorum. Oyalamama gerek var mı? Benim ben. Tamam. Geçtik. Banyo yapıyormuş herhalde, tam anlamadım ama. Şimdi bodrum katı en basiti. Hızlıca geçersiniz diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak buradan bu pencereden çıkıyorsunuz. Şunu almanız lazım. Almasanız olmuyor. İki saat şu kapılarla uğraşacaksınız bir şiran derken oluyor işte. Öyle. Buradan böyle gidiyorsunuz. Bu arada gittiğim yerleri unutmayın, karıştırabilirsiniz. Buradan bunu alıyorsunuz. Buradan böyle gidiyorsunuz. Şimdi en önemlisi yer öne, en <clears throat> oğlum en önemli yer şunu düz koyun. Ya şunun ben hop. Hadi. Vallahi. Ya bu biraz uğraştırıyor da. Hadi. üç, iki, bir. Ha ben zıplamam oradan ya. Boş ver. Hah, zıpladım valla. Hah. Buradaki şuradaki şeyi kapıyı açmak için. Buradan da şuradan çıkıyorsunuz. Buradan da şöyle gidiyorsunuz ve böylece bitti. Buradan da işte Wilson kovalıyor. Gel bakalım. Of, bu sesten nefret ediyorum. Evet. Sen buradan kaçamıyorsun. Çünkü burada yakalamanız gerek illa. Evet. <clears throat> Bölüm iki.
Evet, bölüm ikide geçtik. Eğer bölüm ikiyi nasıl geçeceğiz abi diye soracaksanız o da diğer video ya <laughs> Allah. Yani part part çekeceğim. Yani beğenirsiniz diğer video gelir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzledi Ana- Tövbe. Korktum lan, şu çıktı ya. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Bye bye.